Aziz İhsan Aktaş aslında iş adamı olarak biliniyor ama genel olarak baktığımız zaman bütün CHP'li belediyelerdeki işlerde ismi ön plana çıkıyor ki kendisi daha önce biliyorsunuz hem Beşiktaş Belediyesi hem de Esenyurt Belediyesi'ndeki yolsuzluklarla ilgili birçok iddialar ortaya atılmıştı ve bu kapsamda tutuklanmıştı ama kendisi daha sonra aktif pişmanlıktan faydalanıp itirafçı oldu ve bu vermiş olduğu ifadelerin ardından yeni operasyonlara da kapı aralandı diyebiliriz. İşte bugün şu an itibariyle İstanbul Emniyet Müdürlüğü önünde bulunmamızın sebeplerinden birisi de bu. Biliyorsunuz operasyonlara start verildi ve şu an itibariyle İstanbul Emniyet Müdürlüğü'nde 13 gözaltı var. Tabii bilgilerime buradan bakıyorum. Adana Belediye Başkanı Zeydan Karalar, kendisi de daha önce Seyhan Belediye Başkanı olduğu dönemde özellikle belediye iş yapan firmalarla gayrimeşru ilişkileri ortaya çıktı ve menfaat karşılığında birçok ihaleden para temin ettiği ortaya çıktı, menfaat temin ettiği ortaya çıktı. Öte yandan tabii yine notlarıma bakıyorum. Karalar'ın bu kişilerin dönemin Temizlik İşleri Müdürü Özcan Zenger'e yönlendirdiği ve farklı tarihlerde Zenger'e para teslim edildiği öne sürülmüştü. Bununla ilgili de sorgu devam ediyor. Her iki isim aslında hem Adıyaman hem de diğer belediyelerdeki isimler hakkında elbette ki birçok suç var. Özellikle burada zaman zaman söylüyoruz irtikap suçu. Peki irtikap suçu nedir aslında, bunu da ifade etmek lazım. Yani her ne kadar yumuşatılmış ismi rüşvet olsa da aslında yiyici anlamına geliyor. İşte bu yiyici kapsamında, yani irtikap kapsamında bunların ifadeleri alınacak. Tabii şu an itibariyle soruşturma sürüyor. Şu an itibariyle 13 şüpheli var. Hatırlayacak olursanız Antalya Belediye Başkanı da gözaltındaydı, Muhittin Böcek. Kendisi dün akşam saatlerinde tutuklandı. Onunla ilgili de iddialar oldukça vahim diyebiliriz. Tabii daha önceki belediyelere yapılan operasyonlara baktığımız zaman aslında hepsinin kapsamı hemen hemen aynı. Yani Beşiktaş, Esenyurt, şimdi de Adana veya diğer iller olmak üzere Antalya gibi belediyelere baktığımız zaman yine belediye ile iş yapan firmalar üzerinden yolsuzluk yapıldığını apaçık görüyoruz diyebiliriz. Ve aynı zamanda Antalya Belediye Başkanı Muhittin Böcek 2024 yerel seçimlerinde özellikle seçim çalışmaları öncesinde para temin ettiğine dair iddialar vardı. O da şöyle diyebiliriz. O seçimden önce 10-15 gün önce daha doğrusu Gökhan Böcek'in, yani oğlu Gökhan Böcek'in Yusuf Yadoğlu'nun ofisinde yaptığı görüşmesinde seçim çalışmaları için 25 milyon TL para talep edildiği ve bu meblağın karşılanmaması üzerine araç giydirme hizmeti adı altında 8,5 milyon TL'lik fatura ödemesinin gerçekleştirildiği ortaya çıktı. Yani maalesef ki irtikap veya rüşvet veya adına ne derseniz deyin, benzer şekilde birçok konuda belediyenin kendi vatandaştan aldığı vergiler dahil olmak üzere birçok konuda yolsuzluklara karıştığını söyleyebiliriz. Öte yandan 30 milyon liralık bir konut ödemesi var yine Antalya ile ilgili aslında. Bu eylemde ise 2025 yılı Şubat ayında Gökhan Böcek'in boşanma sürecindeki eşi Zeynep Kerimoğlu adına bir firmadan 30 milyon TL değerinde bir ev aldığı, bu bedelin ise iş insanı Yusuf Yadoğlu tarafından 3 parça halinde firmaya ödendiği iddia ediliyor. Bu Hakikaten son derece enteresan bir şey ama maalesef ki oluyor bu tür olaylar. Tabii Gökhan Böceğin şu anda yurt dışında olduğunu hatırlatmakta fayda var ama Muhittin Böceğin gelini de gözaltında alınan isimler arasında diyebiliriz. Tabii şu an itibariyle İstanbul Emniyet Müdürlüğü yerleşkesinde soruşturma sürüyor. Elbette ki ifadeler alınacak. Elde edilen deliller dosyaya konulacak ve daha sonra elbette ki adliye boyutuna geçilmiş olacak. Bizler de Flash Haber ekibi olarak bu gelişmeleri yakından ve yerinden takip ediyoruz. Yeni gelişmeler oldukça sizlere bağlanıp tekrar aktarmanın gayret içerisinde olacağız diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.
Teşekkür ederiz aktardığın bilgiler için.